Sabahları bulanık veya kumlu gözlerle, sanki içlerinde kum varmış gibi mi uyanıyorsunuz? altmış yaşın üzerindeki çoğu insana bunun sadece normal yaşlanma olduğu söylenir. Ama gerçek şu ki, böyle olmak zorunda değil. Gözlerinizin sabahları dinlenmiş hissetmesi gerekir. Peki neden bu kadar çok yaşlı insan ağrı, kızarıklık veya bulanık görüşle uyanıyor? Cevabın yaşla hiçbir ilgisi yok. Her şey vücudunuzun gece neyi kaçırdığıyla ilgili. Örnek olarak yetmiş dört yaşındaki Rita'yı ele alalım. Her sabah kumlu, yorgun gözlerle mücadele ediyordu. Göz damlaları yardımcı olmuyordu ve bağımsızlığını kaybettiğini düşünüyordu. Ancak gece rutinini sadece dört küçük tohumla değiştirdiğinde her şey değişti. Üç hafta içinde sabahları yine net ve ağrısız hissetti. İşte heyecan verici kısım. Size tam olarak bu tohumların ne olduğunu, nasıl çalıştıklarını ve gözlerinize ihtiyaç duydukları gece desteğini vermek için onları bu geceden itibaren nasıl kullanabileceğinizi göstereceğim. Bu yüzden benimle kalın. Çünkü sadece bir dakika içinde bu kadar küçük bir şeyin görme sağlığınızda nasıl bu kadar büyük bir fark yaratabileceğini keşfedeceksiniz. Göz sağlığı için dört güçlü tohum. Peki bu dört dikkat çekici tohum nedir ve tam olarak uyurken sihirlerini nasıl yapıyorlar? Çoğu yaşlı insanın tamamen gözden kaçırdığı ilk tohumla başlayalım. Keten tohumu. Şimdi, keten tohumu mu? Onlar sadece sindirim sağlığı için değil mi diye düşünüyor olabilirsiniz. Sindirimi destekleseler de, göz sağlığı üzerindeki etkileri kesinlikle dikkat çekicidir. Keten tohumu, A L A, alfa-linolenik asit adı verilen, retinlerinizin umutsuzca ihtiyaç duyduğu bitkisel bazlı bir omega üç yağ asidi içerir. Retinalarınız aslında omega üç yağ asitleriyle doludur ve yeterli olmadığında, özellikle bu kritik gece onarım saatlerinde hasara karşı savunmasız hale gelirler. Akşamları öğütülmüş keten tohumu tükettiğinizde, vücudunuza gözlerdeki iltihabı azaltmak, gözyaşı kalitesini iyileştirmek ve yaşa bağlı makula dejenerasyonunun ilerlemesini yavaşlatmak için ihtiyaç duyduğu ham maddeleri vermiş olursunuz. Ancak işte çoğu insanın yanlış yaptığı kilit detay. Bütün değil, öğütülmüş keten tohumu kullanmalısınız. Bütün keten tohumları genellikle sindirim sisteminizden tamamen sağlam bir şekilde geçer. Bu da onların tüm göz koruyucu faydalarını kaçırdığınız anlamına gelir. Göz sağlığınızı kökten değiştirebilecek ikinci tohum, muhtemelen popüler smoothie kaselerinde gördüğünüz bir tanesidir. Chia tohumu. Bu küçük siyah tohumlar önemsiz görünebilir. Ancak göz hidrasyonu ve koruması için birer güç merkezidirler. Yaşlandıkça, gözlerimizi nemli ve rahat tutan gözyaşı filmi daha ince ve daha az stabil hale gelir. Bu yüzden birçok yaşlı yetişkin, sürekli yağlamaya ihtiyaç duyuyor gibi hissettiren kumlu, rahatsız edici gözlerle uyanır. Chia tohumları hakkında büyüleyici olan şey şudur.
Bir sıvıya batırıldıklarında ağırlıklarının on katına kadar su emebilir ve jel benzeri bir doku oluşturabilirler. Onları yediğinizde, gözleriniz de dahil olmak üzere tüm vücudunuzun içeriden hidrate kalmasına yardımcı olurlar. Ama hidrasyon, büyülerinin sadece bir parçasıdır. Chia tohumları ayrıca, retinleriniz için doğal bir güneş gözlüğü gibi davranan, zararlı mavi ışığı filtreleyen ve yaşa bağlı görme düşüşüne karşı koruma sağlayan iki bileşik olan lutein ve zeaksantin açısından da zengindir. Size, bana yürek parçalayıcı bir endişeyle gelen altmış sekiz yaşında eski bir kamyon şoförü olan Harold'dan bahsedeyim. Doktor, artık geceleri araba süremiyorum. Farların parlaması dayanılmaz ve bağımsızlığımı kaybettiğimi hissediyorum. Harold'un dünyası küçülüyordu. Çünkü gözleri değişen ışık koşullarına adapte olamıyordu. Diyetini inceledikten sonra, akşam rutininde neredeyse hiç hidrasyon açısından zengin yiyecek veya koruyucu bileşik almadığını keşfettim. Her gece basit bir chia pudingi yapmayı denemesini önerdim. Sadece badem sütü, biraz bal ve iki yemek kaşığı chia tohumu, yatmadan yaklaşık bir saat önce yenmeliydi. Bir ay içinde, Harold ilk ziyaretinden beri görmediğim bir gülümsemeyle geri döndü. yirmili yaşlarımdaki gözlerime geri dönmedim diye itiraf etti. Ama artık ön camdan bakarken gözlerimi de kısmıyorum. Geçen hafta gecenin bir yarısı torunumun beyzbol maçına arabayla gittim. Bu, dramatik bir dönüşüm değildi. Ancak ona güvenini ve bağımsızlığını geri verdi. Üçüncü tohum sizi şaşırtabilir. Çünkü çoğu insan onu sadece sonbahar dekorasyon mevsiminde düşünür. Kabak çekirdeği. altmış yaşın üzerindeyseniz ve bulanık görme, loş ışıkta görme güçlüğü veya parlak ışıklara karşı artan hassasiyetle uğraşıyorsanız, vücudunuz çaresizce belirli bir minerali arıyor olabilir. Çinko. Bu mineral, keskin merkezi görüşünüzden sorumlu olan makula dahil olmak üzere, retina sağlığı için kesinlikle gereklidir. İşte endişe verici bir şey. Vücudunuz çinkoyu pek iyi depolayamaz. Bu da onu düzenli ve tutarlı bir şekilde yenilemeniz gerektiği anlamına gelir. Yeterli çinko olmadan, makulanız daha hızlı parçalanmaya başlar ve potansiyel olarak yaşlılar arasında en çok korkulan göz rahatsızlıklarından biri olan yaşa bağlı makula dejenerasyonuna yol açabilir. Kabak çekirdekleri, mevcut en zengin doğal çinko kaynaklarından biridir ve yatmadan önce sadece küçük bir avuç, vücudunuzun en çok ihtiyaç duyduğu anda, bu aktif gece onarım saatlerinde güçlü bir doz sağlayabilir. Uzun zamandır hastam olan Roger, bunu ilk elden keşfetti. yetmiş iki yaşında bu yetenekli ahşap işçisi hala dükkanını işletiyordu. Ancak her iş gününün sonunda görüşünün daha da bulanıklaştığını fark etti. Detaylı işine devam etmek için daha parlak ve daha parlak ışıklara ihtiyacı vardı ve hayal kırıklığı her ziyaretinde belli oluyordu. Diyetini genel olarak sağlıklı tutuyordu. Ancak gıda kaynaklarından yeterli çinko alamıyordu. Basit bir rutin ekledik. Yatmadan yaklaşık bir saat önce küçük bir porsiyon kavrulmuş, tuzsuz kabak çekirdeği. Beş hafta sonra Roger bana şunları söyledi. Artık tepedeki lambaya eskisi kadar hızlı uzanmıyorum. Dükkanda gözlerim daha rahat hissediyor ve eskisi gibi kontrast ve detaylı işlerle uğraşmıyorum.
Dördüncü ve son tohum, yaşlıların karşılaştığı en korkutucu görme değişikliklerinden birine hitap ediyor. Bulanık görme ve erken katarakt. Ay çekirdeği ve onların etkileyici E vitamini seviyelerinden bahsediyorum. Dürüst olalım, bulanık görme sadece elverişsiz değil, aynı zamanda dehşet verici. Geceleri sokak lambalarının yıldız patlamalarına dönüşüyor gibi göründüğü, sabah güneşinin gözlerinizi ağrıtıp sulandırdığı, okumanın sadece daha büyük yazı tipleri değil, aynı zamanda çok daha parlak aydınlatma gerektirdiği andır. E vitamini, vücudun en önemli yağda çözünen antioksidanlarından biridir ve özellikle gözünüzün merceğinde aktiftir. Güneş ışığına maruz kalma, ekran süresi, kirlilik ve normal yaşlanmadan dolayı oksidatif stres biriktiğinde, merceğinizdeki proteinler bir araya toplanmaya başlayabilir. Bu toplanma, katarakt dediğimiz bulanıklığa neden olur. E vitamini, bu zararlı toplanmaya neden olmadan önce bu zarar verici serbest radikalleri nötralize eder ve ay çekirdeği, mevcut en iyi doğal kaynaklardan biridir. Julia'nın hikayesi, bu gücü mükemmel bir şekilde gösteriyor. yetmiş altı yaşındaki bu emekli piyano öğretmeni, geceleri kitap okumayı çok severdi. Ancak görüşü o kadar bulanıklaşmıştı ki, büyük puntolu kitaplar bile ona sorun çıkarıyordu. Doktoru erken kataraktan bahsetmişti ve ameliyatının tek seçeneği olabileceğinden korkuyordu. Bu kaderi kabul etmek yerine, göz sağlığını desteklemek için nazik değişiklikler yaptı. Önemli bir değişiklik, akşam rutinine bir yemek kaşığı kuru kavrulmuş ay çekirdeği eklemekti. Genellikle şekersiz elma püresinin üzerine serpilmiş veya lor peyniriyle karıştırılmıştı. Üç ay sonra, Julia sadece tekrar okumakla kalmadı. Kilise grubu için piyano çalarken de gözlerini kısmıyor veya zorlanmıyordu. Kataraktları kaybolmadı. Ancak ilerlemesi durdu ve en önemlisi, güveni ve neşesi geri döndü. Gözleri yaşlarla doluyken bana, okuma günlerimin bittiğini düşünmüştüm dedi. Şimdi kaçındığım o kitap yığınıyla mücadele etmeyi planlıyorum. Göz iyileştiren gece atıştırmalığınız. Şimdi merak ediyor olabilirsiniz. Bu bilgiyi nasıl basit, sürdürülebilir bir alışkanlığa dönüştürebilirsiniz? Cevap, göz iyileştiren gece atıştırmalığı adını verdiğim şeydir ve düşündüğünüzden daha kolaydır. Karmaşık yemek planlarına veya pahalı takviyelere ihtiyacınız yok. Sadece gözlerinize eksik olan beslenmeyi veren küçük, istikrarlı bir yatma vakti ritüeli. Yatmadan önce kan şekerinizi yükseltmeyecek, nazik, kolay sindirilebilir bir tabanla başlayın. Birçok hastam, ilave şekersiz sade Yunan yoğurdunu severken, diğerleri küçük bir kase ılık badem veya yulaf sütünü tercih ediyor. Bazıları yarım muzu ezer veya şekersiz elma püresi kullanır. Diğerleri ise bir kaşık pişmiş yulaf ezmesi tercih eder. Yaşam tarzınız için en rahat ve uygun hissettiren seçeneği seçin. Ardından tohumlarınızı ekleyin. Bir yemek kaşığı öğütülmüş keten tohumu. Unutmayın, emilim için öğütülmüş olmalıdır. Bir yemek kaşığı chia tohumu. Mümkünse on beş yirmi dakika ıslatın. Bir çay kaşığı kavrulmuş ancak tuzsuz kabak çekirdeği ve bir yemek kaşığı kuru kavrulmuş, tuzsuz ay çekirdeği. Bu size başlangıçta çok geliyorsa, bu miktarların yarısıyla başlayın ve sindiriminiz alıştıkça kademeli olarak artırın.
Ekstra lezzet ve keyif için bir tutam tarçın serpebilir, birkaç yaban mersini karıştırabilir veya hafif bir gezdirme çiğ bal ekleyebilirsiniz. Yarım çay kaşığından azı yeterlidir. Amaç, bu atıştırmalığın bir angarya değil, bir zevk gibi hissetmesini sağlamaktır. Vücudunuza bu besinleri sindirmeye ve emmeye başlaması için zaman tanıyarak, yatmadan yaklaşık kırk beş altmış dakika önce bu besleyici kombinasyonun tadını çıkarın. Böylece gözlerinizin doğal onarım döngüsü sırasında kullanılabilir olurlar. Birçok hasta bana, bu yatma vakti ritüelinin sadece bir sağlık alışkanlığından daha fazlası haline geldiğini söylüyor. Her günün sonunda huzurlu bir öz bakım anı oluyor. Bir kadın onu kendisine gece hediyesi olarak tanımladı. Sağlığının ve esenliğinin hala derinden önemli olduğunu hatırlatan sessiz bir hatırlatıcı. Bunu daha da kolaylaştırmak için, akşam rutininizi zahmetsiz hale getirmek için tohum karışımınızın küçük porsiyonlarını önceden hazırlayıp kaplarda saklamayı düşünebilirsiniz. Buraya kadar benimle kaldıysanız, önemli bir şey bilmenizi istiyorum. Siz net görmeyi hak ediyorsunuz. Sadece gündüz değil, her sabah uyandığınızda, o sinir bozucu bulanık film, kuru ağrı veya odaklanma mücadelesi olmadan. Gözlerinizi okumak, çalışmak, başkalarına bakmak ve gerçekten yaşamak için onlarca yıl kullandınız. Gözlerinizin karşılığında doğru bakımı alması adil. Paylaştığım şey, sihirli bir çözüm veya bir gecede bir mucize değil. Hemen hemen her bakkalda bulabileceğiniz tohumları kullanan sessiz, doğal, istikrarlı bir iyileşme desteği şeklidir. Yatmadan önce, gece gece, retinanızı besleyen, merceğinizi koruyan ve yaşlandıkça sadece işlev görmekle kalmayıp aynı zamanda gelişmek için ihtiyaç duydukları her şeyi gözlerinize veren dört basit tohum. Bu kademeli iyileşmelere sayısız hastamla ilk elden tanık oldum. Anlık dönüşümler değil, zamanla biriken anlamlı değişiklikler. Daha net sabahlar, daha az göz yorgunluğu, artan güven ve yaşlanmanın görme düşüşü anlamına gelmediği yönünde büyüyen bir umut duygusu. Yardımcı olmuyor gibi görünen göz damlalarından dolayı cesaretiniz kırılıyorsa veya görüşünüzün düşmesinden endişeleniyorsanız, lütfen hala ileriye dönük olumlu bir yol olduğunu bilin. Çok geç kalmadınız, çok yaşlı değilsiniz ve bu yolculukta kesinlikle yalnız değilsiniz. Daha iyi görmeye giden yolunuz ameliyat veya pahalı tedavilerle başlamak zorunda değil. Bazen bir kaşık tohum kadar basit bir şeyle ve vücudunuzun uygun destek verildiğinde hala iyileşebileceğine olan inançla başlar. Bu bilgi size umut, bilgi veya güç verdiyse, lütfen bu videoyu beğenerek ve fayda sağlayabilecek arkadaşlarınızla veya aile üyelerinizle paylaşarak desteğinizi gösterin. Yorumlardaki hikayeniz ve deneyiminiz, başka birinin bu gece duyması gereken şey olabilir. Sağlık yolculuğunuzu dönüştürebilecek içgörüleri asla kaçırmamak için abone olmayı ve o bildirim ziline basmayı unutmayın. Sağlık tavsiyelerinin kişisel ve ilgili hissettirdiği ve iyileşmenin bilgi, nezaket ve harekete geçmeyle başladığı bir topluluk oluşturuyoruz. Göz sağlığınıza bu zamanı ayırdığınız için teşekkür ederiz. Gözleriniz onlarca yıldır size baktı ve şimdi karşılığında onlara bakma zamanı.